Arkadaşlar demiştim ya şu Bo'yu alacağım diye. Aa, bu Bo'yu alacağım diye. Şuradan ilk önce bir 50 gold alayım. Geriye kaç gold kaldı? 50 gold gibi bir şey kaldı. Aa, o da burada. Tamam. Tamam, artık Bo'yu alabiliyoruz. Umarım keşke almasaydım dedirtmez bana. Yani bakayım ne oldu? Ben bunu oyunda bir denemek istiyorum.
Let your spirit soar.
İnşallah güzel bir şeydir. Hadi bakalım.
I fight for my ancestors.
Ananı. Koy. Ne oluyor yani şimdi? Aa, bunun içindeyken ultimiz doluyor, manamız doluyor. Bu sonsuza kadar var mı ya? Oha, çok iyiymiş. Lan. Biz onu bekleyeceğiz diye adamlar 10 tane toplamış, 10. Neyse, 3. olduk en azından. Tamam. Şimdi bir şey daha bakacağım. Şimdi bir tane kullanmıştım ya. 2 tane mi olacak, 3 tane mi? Ona bakacağım.
I fight for my ancestors.
3 tane var valla. Büyük kutu varmış. Daryl aksesuar ayı pençesi. Nita ayısının yere vurmasını sağlar. Bu vuruş ayının yakınındaki düşmanları sersemletir. Oha. 20'de elmastı değil mi onlar galiba? Bak şimdi hop. Gördünüz mü? Üçü de sersemledi. Gelme Allah aşkına gelme.